Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu kısa programda sizlerle birlikteyim. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da sezonun sona ermesinin ardından transfer çalışmaları da bugün itibariyle hız kazanmış durumda. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu transfer konusunda raporunu Başkanımız Yüksel Yıldırım ve yönetim kurulumuza teslim etmiş bulundu. Bu gelişmelerin ardından Yılport Samsunspor'da bir diğer önemli gelişmeler ise takımdan ayrılacak, transfer olacak ya da kiralık olacak, takımdan gönderilecek futbolculara çevrilmişti. Yılport Samsunspor'da ilk transfer talibi olan futbolcu Yunus Emre Çift oldu. Geçtiğimiz sezon ve ondan önceki sezon birbirinden kaliteli, birbirinden üst düzey performans sergilemesinin ardından Yunus Emre Çift'e Süper Lig'in köklü kulüplerinden e, şampiyonluğa da emin adımlarla yürüyen Galatasaray talip oldu. Ee, Sarı kırmızılı ekip Yunus Emre Çift transferi için Samsunspor'a iki milyon avro transfer ücreti, bonservis ücreti ödemeye hazır. Ancak Samsunspor'un Yunus Emre Çift transferiyle ilgili vereceği son kararı ise Başkan Yüksel Yıldırım belirleyecek. Bu nedenle bu transferde şu anda her ne kadar ulusal medyada bitti gözüyle bakılsa da şu anda son sözü Başkan Yüksel Yıldırım söyleyeceği için hiç kimse kesin bir şey konuşamıyor. Yunus Emre Çift'e Ee, İsviçre'nin köklü kulüplerinden Basel'de talip oldu. Ee, bakalım Başkan Yüksel Yıldırım bu transferle ilgili nasıl bir karar verecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. Çünkü birçok taraftarımız Yunus Emre Çift'in Süper Lig'den ve Avrupa'dan ismi anılmasının ardından e, Yunus'un en az yarım sezonda Süper Lig'de Samsunspor forması giyerek değerini iki milyon euro değil de belki de dört beş milyon eurolara kadar katlayacağı yönünde yorumlarda bulunmuşlardı. Sizce iki milyon euro Yunus Emre'nin bonservisi için az mı yoksa ideal bir rakam mı? Ee, bunu da yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu gelişmeler sonrası Yılport Samsunspor'la ismi anılan futbolcular her geçen gün artmaya devam ediyor. Hatırlayacağınız üzere Dia Saba ve Galatasaray kalecisi Samsunspor'la ismi geçtiğimiz günlerde anılmıştı. Ancak her iki futbolcuyla da ee, Süper Lig'den birçok takımın görüşme halinde olduğunu belirtmek isterim sevgili spor severler. Samsunspor bu iki futbolcuya sadece talip oldu. Ancak iki futbolcuyla da görüşen rahat bir dört beş kulüp daha olduğu söyleniyor. Bu nedenle bu oyuncuların son kararı ne olur? Samsunspor'dan yana mı kararlarını verirler? Bu da önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Bugün özellikle dün akşam ve bugün Burak Yılmaz bombası gündeme geldi. Samsunspor Türkiye'de, Çin'de ve Avrupa'da birçok başarı elde etmiş, gol kralı olmuş, Türk futbolunun unutulmaz golcülerinden, efsane golcüleri arasında yer alan Burak Yılmaz'ı da transfer listesine yer aldığı yönünde ulusal medyada bazı haberler gündeme geldi. Burak Yılmaz hatırlayacağınız üzere Honda, Hollanda Ligi'nde mücadele ediyor. Takımının olan sözleşmesi gereği küme düşmemesi halinde son beş altı hafta forma giymeyeceği. Bununla beraber e, önümüzdeki sezonda bu takımın e, altyapısında ya da teknik heyet kadrosunda yer alacağı e, belirtilmişti. Ancak kendisinin Türkiye'ye dönmeye hevesli olduğu yakın çevresi tarafından biliniyor. E, geçtiğimiz sezonlarda zaten Türkiye'de Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Eskişehirspor, Antalyaspor gibi, Manisa, Manisaspor gibi birçok futbol kulübünde forma giymiş bir isim. Bakalım Burak Yılmaz'la ilgili de yeni gelişmeler olursa sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Samsunspor Ankaragücü'nden Kevin Meltuiç'i kadrosuna katmak istiyor. Bu da yine sosyal medyada gündeme gelen bir diğer isim. Dia Saba ile birlikte bu futbolcuyla da birçok takım ilgileniyor. Son gelen bilgi bu. Ee, geçen hafta Samsunspor'un bu sezon Trabzonspor'da forma giyen bir oyuncuyla ilgilendiği yönünde bazı haberler öne çıkmıştı. Bugün ve dün özellikle akşam saatlerinde Samsunspor'un Lazar Markovic'le temasa geçtiği, bu oyuncu hatırlayacağınız üzere Gaziantepspor'da forma giyiyordu. Gaziantepspor'un deprem nedeniyle ligden çekilmesinin ardından e, Trabzonspor'a yarım sezonluk transfer oldu. Ancak yeni sezonda yüksek ihtimalle Trabzonspor kulübü ve teknik heyeti ve yönetimi bu oyuncuyu kadroda düşünmediği için şu anda Lazar Markovic de bonservisi elinde boşta olan bir futbolcu. Bakalım Samsunspor bu oyuncu ile ilgili herhangi bir girişimde bulunacak mı? E, talip olduğu gelen bilgi arasında ama şu an itibariyle resmi bir teklif yok. Görüşmeler sürüyor olabilir. Samsunspor dördü yabancı, beşi yerli, toplam dokuz transfer yapacak sevgili spor severler. Bunu da bu program aracılığıyla sizlere belirtmek isterim. Tam dokuz transfer yapacak kırmızı beyazlılar. Bu transferlerin beş tanesi yerli futbolculardan yana olacak. dört tanesi ise yabancı futbolculardan e, olacak. Bizler de sizler gibi merakla bekliyoruz. Araştırmaya, son bilgileri almaya devam ediyoruz. Samsunspor'un dokuz transferi, bakalım kaç tanesi Süper Lig'den, kaç tanesi yurt dışından olacak. Gerçekten bunu merakla bekliyoruz. İnşallah birbirinden önemli nokta transferlere imza atarız da Süper Lig'e güzel bir başlangıç yapıp tozu dumana katıp Süper Lig'de e, ilk beş, ilk altı, ilk yedi arasında yer alırız. Evet, kırmızı beyazlı takımda yaşadığı şanssız sakatlıklar nedeniyle fazla forma şansı bulamayan kaliteli bir isim olan Berk Taşkın da birinci Lig'in, birinci Lig'in yeni ekiplerinden Çorum Futbol Kulübü'ne transfer oldu. Berk'i de buradan başarılar diliyorum. Takımdan ayrılan ilk futbolcu hatırlayacağınız üzere Portekizli futbolcu Tomane'ydi. Tomane'ye ilgili sezon öncesi ve devre arasında transfer süreciyle alakalı birçok e, dedikodulara ismi karışan Cafer Felek de e, Samsunspor'daki e, görevinden istifa etti. Cafer Elek, düzeltiyorum. E, Scout ekibinde yer alan Cafer ne ne, ne hikmetse bir anda takımın Süper Lig'e çıkmasının ardından görevinden istifa ettiğini açıkladı. Yakın çevresine de bundan sonra teknik direktör olarak kariyerine devam edeceğini belirtmişti. Samsunspor Scout ekibinde de daha önceden de ayrılıklar olmuştu. Bakalım yeni sezonda teknik direktörümüz Hüseyin Eroğlu önderliğinde başkanımız Yüksel Yıldırım'la beraber nasıl bir scout ekibi kurulacak hep beraber göreceğiz. Bu konuyla ilgili de son bir gelişme olursa sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tomane'nin ardından Ali Kaan'la yolların ayrılacağı, bu futbolcunun yanı sıra yetersiz olarak görünen yabancı kontenjanının da Süper Lig'de çok önemli olduğu için Kadem Haris'te de yolların ayrıldığı gelen bilgiler arasında Soner Gönül'ün kiralık olarak birinci Lig'de bir kulübe transfer olacağı. Yusuf, Yusuf Abdioğlu'nun da önümüzdeki sezon büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle Süper Lig'e oynayan, şampiyonluk için kurulan bir e, takımın kadrosunda yer alacağı, köklü bir camiye transfer olacağını düşünüyoruz. E, bu gelişmelerin ardından dün oynanan playoff maçlarına da sizlerle birlikte değerlendirmek istiyorum. Bodrumspor tam da benim tahmin ettiğim gibi Göztepe'yi sahasında üç bir mağlup ederek playoff'ta yarı finale yükseldi. Akşamın bomba maçı bence seyir zevki çok yüksek. Her ne kadar doksan dakikası yüz on beş dakika, yüz beş dakikası sıfır sıfır berabere tamamlansa da yüz yirmi dak-, yüz yirminci dakikada Alparslan Öztürk'ün attığı harika golün ardından Eyüpspor deplasmanda Sakaryaspor'u bir sıfır mağlup ederek Bodrumspor'un playoff yarı finalindeki ra-, rakibi oldu. Yani Sakaryaspor kadrosu bana sorarsanız yine yetersizdi. Bu yetersiz kadronun ardından e, Sakaryaspor'un zaten teknik direktör Taner Taşkın'la playoff hattını zorlayabileceğini, playoff'larda da fazla yol alamayacağını hepimiz programlarda söylüyorduk. İri takım, güçlü takım diyorduk ama devamlılığı olmayan bir takımdı. Tıpkı kritik maçlardaki sergilenen futbol gibi Sakaryaspor da e, yarı finale çıkamadan, yarı finale adını yazdıramadan çok büyük avantajı bana sorarsanız kaybederek sahasında bir sıfır e, mağlup olarak Eyüpspor'a playoff'lardan elendi. Umarım Anadolu takımları Süper Lig'de yer almaya devam eder. Biz yine Anadolu'dan e, yanayız. Biz yine Anadolu takımın takımlarının Süper Lig'de olmasından yanayız. Bodrumspor'a, özellikle Samsunspor'un dost kardeş takımı Bodrumspor'a Eyüpspor karşısında başarılar diliyorum. Eğer Bodrumspor Eyüpspor'a elenirse ve Eyüpspor playoff'ta finale çıkarsa e, aynı başkanın, aynı kulüp e, sahibinin iki takımının final maçı e, oynanacak. Bu da gerçekten çok dramatik bir durum, çok ilginç bir durum. Çünkü Eyüpspor ve Pendikspor'un başkanları aynı kişi. Bu nedenle çok e, değişik, tuhaf bir finale sahne olacak. İkisi de İstanbul takımı. Final acaba nerede oynanacak? Bunu da sizler gibi ben de merakla bekliyor olurum. Ama Bodrumspor çok güçlü bir takım. Özellikle Gökdeniz e, çok karakterli. Kenan Özer yine çok kaliteli bir futbolcu. E, kıran kırana bir doksan dakika olacağını, bence uzatma dakikalarında bile galibin belli olmayacağı, penaltı atışlarıyla finale hangi takımın çıkacağı belli olacağı bir karşılaşma izleyebiliriz. Hemen programı toparlamam gerekirse sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'un on dokuz yaşındaki genç stoperi Yunus Emre Çift adım adım Galatasaray'a transfer oluyor. Sarı Kırmızılılar Yunus Emre Çift için Samsunspor'a iki milyon avroluk bir transfer teklifinde bulundu. Bonservisi konusunda bakalım Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım nasıl bir karar verecek, hep beraber birlikte göreceğiz. İsviçre'nin Basel ekibi de Yunus Emre Çift transferi için Samsunspor'un kapısını çalmaya hazırlanıyor. Bununla beraber Samsunspor dış transferde Burak Yılmaz, Ankara Gücü'nden Kevin Malcuit, Dia Saba, Lazar Markovic gibi birbirinden kaliteli önemli isimleri kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Bu isimlerle ilgili Samsunspor'un bir ön görüşme yaptı. Ancak bu futbolculara başka kulüplerin de talip olduğu için oyuncuların vereceği kararın ardından net bir şekilde bu transferlerin sonuçlanması bekliyor. Bununla beraber Yılport Samsunspor'un yeni sezon öncesi toplam dokuz transfer yapacağı, bu dokuz transferin dördünün yabancı futbolcu, beş futbolcunun ise yerli futbolcudan yana olacağı gelen bilgiler arasında. Ee, yeni gelişmeler olursa ben canlı yayınlarda ya da videolarımda sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sizlerden tek isteğim videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız ve kafanıza takılan yorumları e, yorum kısmında belirtmeniz. Ben Niyazi Öndaş. Bu yayında sizlerle birlikte beraber oldum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.